Efes Müzesi'nin hikayesi 1929 yılında yapılan kazılarda bulunan ve çevreden toplanan eserlerin korunması amacıyla Selçuk'ta bir depo oluşturulmasıyla başlamıştı. 1964 yılında müzenin bugünkü güney bölümü, 1976 yılında ise kuzey bölümü inşa edilerek genişletilmiş, 2014 yılında ise onarım ve yeni düzenleme ile müze bugünkü şeklini almıştır. Efes'te erken dönemde İngiliz ve Avusturyalıların yaptığı kazılarda bulunan eserlerin bir kısmı Londra ve Viyana müzelerine götürülmüştür. Müzenin bahçe kısmında lahitler ve çok zengin bir gladyatör kabartmaları koleksiyonu yer alıyor. Ayrıca İstanbul ve İzmir müzelerinde Efes'te bulunan çok sayıda eser sergilenmektedir. Müzenin ilk bölümünde de Efes'in anıtsal çeşmeleri bulunmaktadır. Bassus Anıtsal Çeşmesi iki ana caddenin kesişme noktasında ve devlet agorasının güneybatısında yer alır. İki katlı çeşmenin cephesini süsleyen heykeller arasında Hera, Afrodit, oturan satir, Poseidon'un habercileri Tritonlar bulunmaktadır. Bu görkemli çeşmenin inşası milattan sonra 80-82 yıllarında Vali Bassus tarafından yaptırılmıştır. Çeşmenin çok büyük olması ve su deposu olarak kullanılması nedeniyle su sarayı olarak da anılmaktadır. Bu bölümde göze çarpan eserler arasında erkek ve kadın portreleri, komutan başı, Herme büstü, Afrodit heykeli vardır. Bu bölümde ayrıca 3. Efes'in kurucusu Lysimachos, Herme ve Zeus büstleri, Afrodit ve Artemis heykelleri yer alır. Efes'e su kemerleri ve bir bazilika yaptıran Polio anısına Domitianus Meydanı'nın doğu tarafında Üvey oğlu tarafından yaptırılan Polio yapısı yer alır. Polio yapısının güneyine bir çeşme ilave edilmiş ve çeşmeye başka yerlerden getirilen heykel grupları yerleştirilmiştir. Burada Troya Savaşı'ndan sonra evine dönmeye çalışan Odysseus ve arkadaşlarının tek gözlü dev Polyphemos'u kör etmesi canlandırılır. Ortada yer alan büyük Polyphemos figürünün sağında ona şarap sunanlar, solunda ise onu kör etmeye çalışan kişiler yer alır.
Heykel grubunun M.Ö. 1. yüzyıla tarihlendiği çeşmede ayrıca yerel ırmak tanrılarının ve Zeus'un heykeli bulunur. Antik çağda Efes kentinin su ihtiyacı, su kemerleri ve yeraltı kanallarıyla 5 ayrı kaynaktan sağlanmaktaydı. Su kaynaklarından en yakını 6 kilometre, en uzağı ise 43 kilometre uzaklıktaydı. Bazı su hatları üzerinde ise köprüler bulunuyordu. Küretler Caddesi'nde bulunan Trayanus Çeşmesi iki katlı yapısı ile Efes'teki en görkemli yapılardan biridir. İmparator Trayanus döneminde M.Ö. 2. yüzyılda inşa edilen çeşmeye ait heykeller arasında kentin efsanevi kurucusu Androklos ve köpeği, tiyatro ve şarap tanrısı Dionysos, tanrıça Afrodit ve satir heykelleri ele geçmiştir. Trayanus heykelinin sadece gövde kısmı bulunmuştur. Çeşme üzerinde bir de ithaf kitabesi bulunur. Kentin yöneticilerinin, rahiplerinin, zenginlerinin yaşadığı teras evlerde yapılan kazılar Efes'in günlük yaşamına ışık tutuyor. Salonda en göz alıcı eser, fil dişinden yapılmış ve İmparator Trayanus ve ordusunu Part Savaşları öncesinde gösteren bir mobilya parçasıdır. Yangın geçiren bir evde bulunan olağanüstü güzellikteki bu eserde yangının izleri görülür. Burada komedi yazarı Menander ve rahip büstleri, Zeus heykeli, İmparator Marcus Aurelius, Livia ve Tiberius'un büstleri dikkat çeker.
Bir Roma evinin canlandırıldığı bu bölümde Artemis heykeli, Sokrates büstü ve Sokrates'i gösteren bir fresk yer alır. Yerde ise Yunus balıklarını gösteren bir mozaik sergilenir. Aynı salonda yer alan bereket tanrısı Priapos heykeli, Eros ve Yunus balığı heykeli, pişmiş toprak oyuncaklar, cam eserler, tartı ölçüleri, küçük tanrı heykelcikleri, bronz bir filozof başı, arkaik dönem Mısır heykeli göz dolduran eserlerdir. Ünlü teras evlerinde ele geçen Hellenistik ve Roma dönemi heykeltıraşlık eserleri, fil dişi, cam eserler, tıp ve kozmetikte kullanılan kemik ve bronz aletler, tartı ağırlık birimleri, takılar, yüzük taşları ve oyuncaklar sergileniyor. EFES tarihini anlatan bu salonda antik kentin erken tarihini gösteren buluntular, Efes sikkeleri, Yeniköy ve Ayasuluk defineleri, Efes'in tarihi hakkında açıklamalar, resimler ve Efes'in anıtlarını anlatan bir video filmi yer alır. İslami sikkelerin yer aldığı ayrı bir panoda padişahlar adına basılan sikkeler de bulunur.
Efes Yukarı Kapı yakınındaki Çukuriçi ve Arvalya höyüklerinde bulunan Neolitik dönem eserleri, Ayasuluk Tepesi'nde bulunan Tunç Çağı eserleri, Sencan Kilisesi önünde bulunan geç Miken seramikleri, Efes'in erken tarihi ve bölgedeki ilk yerleşimleri hakkında eşsiz bilgiler verirler. Bu salonda ayrıca Odeon'da bulunan Eros başı, pişmiş toprak Eros heykelcikleri, sandalını çözen Afrodit, dinlenen savaşçı heykeli, metal, cam ve küçük objeler dikkati çeker.
Müzenin orta avlusunda Efes'in yapılarında kullanılan sütun başlıkları, ostotekler, mezar stelleri, lahitler ve heykeller yer alır. Arkaik dönem Kouros heykelleri, Esin Perileri lahti, Eroslu lahit, Agora'da bulunan Güneş Saati, Belevi'deki Selevkos Kralı II. Antiochus mezar anıtından gelen mimari parçalar, lahit ve sfenksler avludaki önemli eserlerdir.